Anadolu Halk ve Barış Platformu gönüllüleri Eskişehir'de bulunan Mamuca Göleti etrafında çevreye atılan çöpleri temizledi. Eskişehir'de faaliyet gösteren on sekiz AHBAP gönüllüsü çevre temizliği için kolları sıvadı. Gönüllüler Odunpazarı ilçesine bağlı Sarısungur Mahallesi'nde bulunan Mamuca Göleti çevresinde temizlik çalışması gerçekleştirdi. Gölet çevresine atılan çöpleri temizleyen gönüllüler iki saatte doksan yedi torba atık topladı. Kirletme Temizle adını verdikleri etkinliği iki yıllık pandemi sürecinde gerçekleştiremediklerini aktaran AHBAP Eskişehir Çevre Çalışma Grubu Başkanı Temel Kunt, hafta sonu boyunca Türkiye'nin farklı illerinde gönüllülerin çalışma yaptıklarını aktardı.
Ee, bu çöpler bizim değil ancak bu dünya hepimizin diyerek bu etkinliği yapıyoruz. Ahbaplar olarak çevreye ve dünyamıza saygılı işler yapmaya devam edeceğiz. Faydalı işler yapmaya devam edeceğiz. Umarım bu yaptığımız etkinlik e, diğer insanlarda da çevre bilincinin oluşmasına, doğamızı korumaya e, katkısı olur. E, yaklaşık iki yıldır pandemi dolayısıyla yapamadığımız kirletme temizle etkinliğimizi uzun bir aradan sonra ilk defa bugün gerçekleştirme fırsatı bulduk. Aynı anda ülkemizin birçok şehrinde kirletme temizle etkinliği e, şu anda ve e, bu hafta sonu boyunca yapıldı, yapılmaya devam ediyor.